Arkadaşlar yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Birkaç haftadır yoktum buralarda maalesef ama çok güzel bir şekilde geri döndüm. Konuşacağız her şeyi. Şimdi hızlıca hazırlanıyorum ve geliyorum. Gel, gel selam ver. Kaçma gel. Kuyruğun göründü. Gel sen de selam ver. Arkadaşlar. Ay dur, görünmüyorsun anneciğim. Oh bir tanem. Ay, ay, ay. Benim aşkım çocuğum. Yine hazırım. Kahvaltı hazırlamaya ineceğim. Makyajım büyük ihtimalle arabaya kalacak. Makyaj yapamayacağım. Yani saçım da büyük ihtimalle arabaya kalacak. Bu arada ben size nereye gideceğimizi söylemedim. Aydın'a gidiyoruz. Ertuğrul'un dişleri yapılacak. Bir tane dişi kanal oluyor. Onun için Aydın'a dişçiye gideceğiz. Biz akvaryumu yenilemiştik ve balıklarımız öldü. Yani iki gün şunun içinde yaşamaları gerekiyordu ama şu dayanamamış. Diğerleri yaşıyor. Şu da galiba gidecek, şu beyaz. Çok arkadaşlar yola çıktık. Benim sadık dostum sıcak torbamı da yanıma aldım. Hem üşüyorum, kışın ben çok üşüyorum, hem de karnım çok ağrıyor. Şu an benden mutlusu yok. Bir de kahve olsaydı kahveyi demleyip tezgahın üstünde unutanlar. Ben. <laughs> Şimdi Aydın'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada sabah bir işbirliği çekimim vardı. Ben o yüzden ayılmıştım sabah. O yüzden bu kadar enerjik bir giriş yaptım. Normalde asla sabah uyanınca enerjik bir tip değilimdir. E, mini sohbet. Neden yoktum birkaç haftadır? Arkadaşlar depolama alanım doldu. Sonra yedekli videolarım vardı. Ben yedekli videoları yanlışlıkla silmişim. Bir hasta oldum arkadaşlar. Herkeste olduğu gibi. Yani sesim falan gitti. Hala çatallı çıkıyor bir tık fark ettiyseniz. Çok kötüydü sesim falan. Hani video çekmeye enerjim yoktu. Hatta ben kısa formatta bile aksattım yani. Bayağı çekemedim. Sonra çok güzel bir sürpriz oldu. Benim doğum günümdü birkaç gün önce. Doğum günümde kamera hediye alındı. Bir vlog önce çok çok istediğimi söylediğim kamera bana hediye olarak alındı ve yeni kameramla çekiyorum. Ee, doğum günü hediyem. Çok mutluyum. Artık kameramla bol bol vlog gelecek. Arkadaşlar dişçi kapalıydı. Cenazesi varmış maalesef. O yüzden biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Balık almaya. Sabah balıklarımızın öldüğünü görünce akvaryuma balık almaya gidiyoruz. <laughs> Artık çok sinirli. Birincisi dişçi kapalıydı diye, ikincisi park yeri bulamadık diye. Şu şekilde eve gidiyoruz. Dişçiye diye gidip balık aldık yine ve yine. Her vlogda illa bir balık satın alıyoruz bu arada biz. <laughs> Biz niye yandan gitmiyoruz? Çok mu su var? Benim sıfır trafik bilgimle her şeyi Ertuğrul'a sürekli sorular sorma. Şurada minicik bir şelale var, gördünüz mü? Şu damlacıklarından pek belli olmuyor ama orada akıyor. Şimdi bunun büyüğünü... Teşekkür ederim. Bakın şurada minicik bir şelale var. Yakınlaştırabilirsem hemen göstereyim size. Gördünüz mü? Şimdi daha büyüğünü göstereceğim. Yol bu şekilde. Yağmur yağınca orada şelale oluşuyormuş. Ve yol bu halde. elli saattir trafikteyiz. Bakın. Arkadaşlar file markete geldik. Bakın bu ayran. Bu ayranı alın. Çok güzel. Şimdi biz ondan bir sürü alacağız. Bir sürü alacağım derken şaka yapmıyordum. Humus seviyorsanız buradaki humusların çeşitleri de çok güzel. Benim favorim şu acılı olan. Bir de şu İtalyan humus. Çok güzel fesleğenli. Çok güzel pizzalar, ekşi mayalı ve glutensiz çeşitleri falan da var. Çok iyi. Ben tabii ki de favorim bu mozzarella ve margarita olan. O kalmamış. Lahmacunlar falan da güzelmiş. Eşim öyle söylüyor. Şu pideler de güzel. Yani gayet başarılı.
Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans.
Eve geldik. Gerçekten evim evim güzel evim. Böyle yaşlandıkça evine gelince bir insan oh diyormuş ya. O yalan değil, gerçek. Şimdi arkadaşlarımız bizdeydi. Onlara da balık almıştık ya. Onları falan verdik işte. Şimdi onlar gitti. Ben hemen üzerime bir şey giydim. Çok üşüdüm. Hava güzeldi aslında. Bir anda da soğudum. Neyse, size önerdiğim humustan aldım. Ben bunun acılı olanını çok seviyorum. Çok güzel. Acıyı seviyorsanız buna bayılırsınız. Salatalıkla havuçla tüketmeyi çok seviyorum ben. Ben hemen edit yapmaya. Kedilerin dili tırtıklı ya. Zeze de böyle bir yerleri temizlemeyi çok seviyor. Tamamdır clean girl. Biz seni mi yiyeceğiz Zeze? Sofraya oturmuşsun. Biz seni mi yiyeceğiz aşkım? Şu an yemek dileniyor bizden. Pişen yemekten bana da ver diyor. Hadi in de masayı kurayım. İn de masayı kurayım. Aşk tanem. Fıstığım benim. Güzelim benim.
Ya sen kedisin, battaniyenin altında uyumak nedir?
Arkadaşlar ikinci günden herkese selam. Ben dün şu şekilde koltukta uyuyakaldığım için günüm bitti. <laughs> Vlogu da o şekilde yarım bırakmayayım dedim. Bari bugün de devam edeyim dedim. Ama bugün uyandığımda da öğlen falandı yani. Ben dün bir ağrı kesici içtim. Hani yedi yıllık uykumu falan aldım herhalde. Güzel bir kahve yapacağım. Bir de Zeze ile uyumuşuz. Yani Zeze benim yanıma sokuluyordu zaten dün. Böyle bir hissettim. Sonra o beni biraz mayıştırdı. Ondan sonra e, uyuyup kalmışız. Sabah uyandığımda yine Zezoş yanımdaydı. Yani gerçekten bir kediye dönüştüm. Hani Zeze kedi zaten uyur da hani sana ne oluyor? Kahvem hazır. Şimdi size e, kahvemi içerken akvaryumun son halini göstereceğim. Bu sefer gerçekten çok beğeneceksiniz. Bu arada evin içine neden mikrofon takıyorsun abla demeyin. E, klimanın sesi, akvaryumun hotorum, hotorumun, motorunun sesi ve dışarıdaki iş yerlerinin sesinden dolayı zaten ben mikrofon almayı çok istiyordum. Çok ses geliyordu. O yüzden yani hani görgüsüz gibi tak, takıyorsun aldın tamam anladık yazmayın. Akvaryum gerçekten bu sefer efsane bir şey oldu. Çok beğeneceksiniz. Bakın şu şekilde yakından göstereyim. Parlıyor biraz, farkındayım. Gece çekebilirsem gece de gösteririm. Şu an içinde çok az balık var. Çünkü dün gösterdiğim gibi balıklar biraz mefta oldu onun. <laughs> O yüzden şöyle az balık var içinde. Şimdi saç bakımı yapacağız beraber arkadaşlar. Şu iğrenç kokulu ilacı süreceğim. Bu bana doktor tarafından verildi. Çok kötü kokuyor. Yani gerçekten çok kötü kokuyor. Umarım işe yarar şimdi. Hani işe yarayıp yaramadığını da ilacı bundan herhalde iki tane falan kullanacağım. Ondan sonra anlayacağım. Yani yaramıyorsa da çok üzülürüm. Önce şu masaj aleti gibi olan şey var ya, bununla iyice saçlarımın diplerini uyarıyorum. İğrenç kokuyor. Çok kötü. Bir de bekledikçe de kötü kokmaya başladı. Yani ilk başta bu kadar kötü kokmuyordu. Bekledikçe bilmiyorum, hava aldıkça herhalde daha da kötü <laughs> kokuyor. Şu şekilde diplerine sürüyorum. Saç diplerimin tamamını sürdüm. Daha sonra sürdükten sonra da bununla böyle bir iki üç dakika kadar daha masaj yaptım. Şimdi saç uçlarıma da bakım yapalım. Şişesinin içinde sadece su var arkadaşlar. Şöyle uçlarını falan hafif nemli yapacağım. Doktorun verdiğini diplere sürüyorum. Uçlara da sadece Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Şunu kullanıyorum. Gratislerde satılıyor. Böyle nemliyken sürmemin sebebi kuruyken sürünce saçlarım daha da kuruyor arkadaşlar. Hafif nemliyken bu şekilde bölme bölme yapıyorum. Bu saçı bu şekilde tepeden topluyorum. Şimdi olmazsa olmaz saç bakımının poşet geçirme kısmındayız.
Şimdi bunun üzerine de havlu saracağım. İyice terlemesini istiyorum. Bir de şuralardan birazdan yağlar akmaya başlayacak. Ondan hiç hoşlanmıyorum. O yüzden şu şekilde havluyla onları siliyorum. Bir saat kadar bekleyeceğim. Ay tipim çok komik duruyor. Bir saat kadar böyle bekleyeceğim. Sonra duşa gireceğim. Ben bu sırada banyoları yıkayacağım ve çamaşır atacağım makineye. Duş sonrası görüşürüz.
Duştan çıktım arkadaşlar. O kadar rahatladım ki kafamda onunla gezmek gerçekten bir işkence. Ne yapacağız biliyor musunuz? Smoothie yapacağım şunlarla. Tamamdır, clean girl dediğinizi duyar gibiyim ama clean girl'lükten falan alakası yok yani. Şimdi buzluğu boşaltmamız gerek çünkü akşam için e, şey yapacağız. Ne oldu annem? Gel. Gel. Gel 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 gel. Beraber konuşalım. Şimdi akşam biz e, bazlama yapacağız Ramazan için. Eşlerimiz falan işe götürsün, sahurda falan kolaylık olsun diye. O yüzden buzluklarda yer açmamız gerekiyordu. Ben de işte yakın zamanda tüketeceğimiz şeyleri aşağıya koydum. Ama bu meyveler aşağıda çok kötü oluyor. Çok vıcık vıcık oluyor. O yüzden zaten işlerinde de çok az var. Onlarla hızlı bir smoothie yapayım dedim. Bayağıdır da yapmıyordum zaten. Ay. Ne oldu? Ne oldu, rahat edemedin mi anneciğim? Ay dur. Dur, tutamadım annem düzgünce. Oş annesinin güzeli. Hadi in bakalım. Diğer parçalara. Birazcık chia koyacağım. Göz kararı yine her şeyden. Şimdi biraz süt koyuyorum. Biraz da yulaf koyuyorum. Koyuyorum. Biraz da yulaf koyuyorum. Ben ay niye konuşuyorum? Pelte konuşuyorum. Biraz da yulaf koyuyorum. Bu ince öğütülmüş Lifalif'inkini kullanıyorum ben. Bunlar smoothie'lerde iyi oluyor. Diğerleri biraz iri kalabiliyor. Bu öğütülmüş olan smoothie için çok iyi. Diğeri bu. Öğütülmüş olan bu. Biraz daha minik. O yüzden smoothie'lerde genelde bunu kullanıyorum. Şimdi evde bal kalmamış. O yüzden tatlandırıcı bir şeyler koymam lazım içine. Burada da devreye hurmalar giriyor. Bir tane koyacağım. Çok koymayacağım. Karadut özü koyayım. Bunu Şirince'den almıştık ve tadı inanılmaz iyi. Ama da Instagram'a story çekeyim. Ben YouTube çektiğim günler story çekmeyi unutuyorum çünkü. Şu an gayet güzel gidiyor. Bir de Snap. Şimdi bu hazır. Ben bunu içerken saçlarımı şekillendireceğim. Bir de bir video çekmem gerekiyor. Onun böyle değişik açılardan senaryolarını çekmem lazım. Şimdi videomuzun senaryosu şu. Kıvırcık saçların yaptığı şu hareket var ya, scrunch. Bunu her yerde yapıyoruz gibi bir hani video akışı. Şurası olsun çünkü Zeze orada çok tatlı duruyor. Hemen onu da videoma dahil edeyim.
Tabii ki size hemen bunu göstermeliydim. Hem de iki tane gökkuşağı çıkmış gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor. Story atacağım.
Yapıyorum. Videoyu çekmeyi bitirdim. Saçlarım kurudu gitti gördüğünüz gibi, kabardı. Şöyle, sürekli şöyle yaptığım için iyice kabardı. Bu videonun editi kolay olacak ve kısa olacak zaten. iki saniye iki saniye olarak tasarladım aklımda. Bu arada bunun tadı inanılmaz güzel olmuş. Ben hep çileği çok koyuyordum genelde. Bu sefer böğürtlen daha fazla diye böğürtleni fazla koydum. Böyle daha güzel olmuş. Videonun bir kısmını da Zezoş'a yem- mama koyuyorum. Şurada yiyor zaten, görüyorsunuz. Ben video çekmek için mamayı biraz çok koydum ama o kadar bırakmadım tabii ki mamayı. Geri koydum kaba. <laughs> Ama çok komik olmuş. Ben koydukça Zeze yemeye çalışıyor. İçerikleri tüm platformlarda paylaştım. Şimdi kaşlarımı açacağız arkadaşlar. Çünkü yani kaş aldırmayı bekleyip sonra açacaktım ama tam tersi yapacağım. Açacağım, birkaç gün sonra kaşlarımı aldırabileceğim ancak. O güne kadar böyle koyu olsun istemiyorum. Şöyle iyice sürüyorum. Oldu. Şimdi beş ya da yedi dakika falan bekleteceğim. Şimdi bir yandan yemek yapıyorum, bir yandan kaşlarımın açılmasını bekliyorum. Şimdi hızlıca, çok hızlı, çok hafif bir makyaj yapacağım. Çünkü bir tane daha video geldi aklıma. Onu çekeceğim. Sadece şu göz altlarımı falan kapatayım, yeterli. Şimdi böyle doksanlarda olan o dağınık kıvırcık saç görüntüsü var ya. Şu an saçlarım onun gibi olacak zaten. Ben çok böyle salaş bırakacağım bugün. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Deyip düğün makyajına dönüyormuş. Benim genelde makyajlarım öyle oluyor da. Sanırım, sanırım değil, çok beklettim galiba. Hay Allah. Tupturuncu oldu. Çok açtım yanlışlıkla. Hay ağzıma sıçayım ya. Ya iki işi bir arada yapamadığımın kanıtı bu videodur. Hem video çekeyim, hem yemek yapayım, hem de kaşımı bekleteyim dedim. Çok bekletmişim. Çok komik duruyor, inanmıyorum. Neyse neyse hemen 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 hızlıca videoyu çekimine geçeyim. Dudak kombomu da yapayım. Şu an kaşlarım için üzülemeyeceğim bir durumdayım. Çünkü yemek de yapıyorum. Yemeğin sosu falan hazır değil daha. Çok küçük bir kombi değişikliğine gidildi. Kardeşim bana çok yakın zamanda bunu hediye ettiği için sürekli bunu giyesim geliyor. O yüzden videoyu bununla çekeceğim. Hızlıca videoyu çekiyorum çünkü yemek yapıyorum. Aynı zamanda ona da yetişmem lazım. Videoyu çektim, bitirdim. Yemeği yaptım. Eşim de geldi. Saçlarıma bakın arkadaşlar. Ne kadar kabarık ve çok görünüyor. Uzun göründüğüne bakın. Bu rutini mi yapsam hep, ne yapsam bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Saçlarımı böyle kabarık da çok seviyorum. Tane tane güzel bukleler olduğunda da çok seviyorum. Ben saçlarımı çok seviyorum. Küçük Şule bunu görse herhalde şoka uğrardı. Saçlarımdan nefret ediyordum da. Açı da görünme dedim, Ertuğ'a bakın.
Hadi.
Eşim de geldi gördüğünüz gibi. Şimdi biz yemek yiyeceğiz, sonra da arkadaşlarımıza gidiyoruz.
Yalanıyor.
Sizin buzlukta yer var mı kara?
Yorulursan söyle Badim.
Ertuğrul rahatlığa bakın. <laughs> O sırada Onur.
Oh! Kırmızı kart.
Galatasaray maçı izliyorlar.
Çok yoruldum ya.
Bir de bana bakın.
Bunu ter oğlum, tatlı olur.
Ertuğrul hem yardım etmeyeyim hem de şunu şöyle yap bunu böyle yap demesi.
Sen sil sil.
Aşkım terliği yok
Alnımı sil.
Yok lan şaka yaptım, hiçbir şey
ki.
Var gibi ben, ben hissediyorum.
yok. Yok lan yok.
Hayır yok ama.
Oğlum yok hiçbir şey.
Ama var gibi atacak gibi.
Dön bir bak.
İki dakikada nasıl ortalığı
Tam
Oğlum hiçbir şey yok ki.
karıştırdı.
atacak gibi hissediyorum.
Lan hiçbir şey yok ki manyak.
Vallahi terledim lan.
Psikolojisini bozdum adamın.
Uy, çok tatlısın ya. Arkadaşlar beni çok özlemiş. Ben de onu çok özledim. Sarıldı bana ya. Göte bak. Göte bak. Yemekteyiz Ertuğrul.
Helal lan Vadim.
Oldu işte. Çok ince ama oğlum böyle bazlama olmaz ki bu.
<laughs> Hayatımda kaç kere bazlama yaptım.
Oğlum yapmadım da anam yaptı biliyorum. Bazlama,
Nasıl oluyor?
Aşkım böyle olacak işte.
bazlama kalın olur biraz.
Tam bu
E tamam
O
Ça- sor
şiş.
kanka pişince
ChatGPT'ye.
pişince pufluyor ya.
küçülecek ya. Ben kameraman gibi konuşan kimse ona çeviriyor.
Bak böyle olur bu.
Tam bir onu pişirelim bir onu pişirelim o zaman.
Konuşmadan önce el kaldırın, yetişemiyor.
İçine şimdi
Bunun amacı zaten karın doyurmak değil mi?
Evet doğru.
O zaman hiç açmayalım, böyle pişirelim fırında.
O zaman kalın olmak zorunda. Ekmek niyetinde.
Tamam ama içi hamur kalır öyle.
El kaldır konuşmadan. Onu çekebilirsin.
İçi hamur kalır.
Aşkım ne alakası var? Kızmıyor mu o şey? Pişmiyor mu orada?
Ya böyle olur. Kaç kere hayatında bazlama yaptın? Saçmalama.
Yok kanka çok kalın.
Abi bilmiyorsunuz ya bu arada.
Yok kanka süper, yalan atıyorlar ya.
Kanka. Olursaydım yapışıyor.
Oğlum çok kalın olmuş lan sanki.
Al.
Allah.
O da mı kalın olmuş
Kalın olmuş değil mi?
Onu ben
kanka?
Bu benim ilk yaptığım.
yapmadım bak, sizin yaptığınız.
Çevirici lazım, çevirici. Oh.
İnşallah
Bir de sağ solu çekelim bir de yaptım. Gel yakından çek. Bak Hazal'ın yaptığına bak. Yapışmış bak, çıkmıyor.
Benim de senin sürekli kötü.
Bir de benimkine bak. Hangisi güzel?
Abi kalite tabii ki burada.
Değil mi?
Kalite. Puzzle mı? Neydi kanka bu?
Pozi.
Pozi. <laughs> Pozi mi?
Pozi.
Kanka bu da Se Sefo, Ebo.
Ebo.
<laughs> Sen bu sporu yapıyorsun.
Bak kinlendi. Hazal'a bak.
Hazal boğuşuyor zaten baksana. Kafa da iniyor.
Kız şey ya kız tava kızdı mı?
Bir kere bacım gayet de güzel yapıyor, tamam mı? Şu ben.
Yaktı.
O yanık değil aşkım.
O yanık değil bu arada. Sen ona yanık mı diyorsun harbiden?
Öyle oluyor zaten.
Bakayım mı buna?
Bak.
Bak o tam en o
Ama o da pişmiş gibi duruyor.
O tam e o. <laughs>
en güzeli on numara diyecektim, gittin karıştırdım diyemedim.
Olur. Bu kalın, ince olacak.
Bazlama dedin öyle olur.
Hayır.
Sen çok biliyorsun.
Biz şey kete yapmıyoruz.
Valla böreklik yufka da açmıyoruz. Yanlış anlama da.
Böyle yakından çekim yaptıklarımızı. Hamaratlık deyince de biz <laughs> dört kişi. Sabun, çikolata, oyuncak.
Sabun. Chocolate.
Zeytinyağlı sabun.
Zeytinyağlı.
Ay.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sabun. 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 Çikolata. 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 Sabun. Sabun. Çikolata. Sabun. Sabun. Çikolata. Sabun. Sabun. Çikolata.
Yeah!
Lan yalatamadık sabunu ya.
Ay. Lan kahvemi içiyor, dur. <laughs> Güzel miydi?
Afiyet olsun.
Yalanıyor bir de.
Aşkım.
Hayır hocam.
Şu an Şule'de. Hazır mısın?
Hazırım.
Çikolata, çikolata, sabun, çikolata, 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 sabun, çikolata, sabun, sabun,
<laughs> Kaçırdım bile. Bir daha.
çikolata, sabun, çikolata, sabun, çikolata, sabun, çikolata, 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 sabun, çikolata, sabun, çikolata.
<laughs> Yeter.
Aha.
Harbi yapamam. Yalayacağım diye çok korkuyorum.
Oğlum bunu oynayanlar hep sabunu yalıyordu ya.
Çikolata, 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 sabun, çikolata, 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 sabun, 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 çikolata, sabun, çikolata, sabun.
Yalayacağım diye çok korktum. Ya karıştırdım. <laughs> Yalamadım, yalamadım.
Çikolata, çik <laughs> çikolata, çikolata, sabun, çikolata. <laughs> Aa, çikolata, hızlı ama. Çikolata, çikolata, sabun, çikolata, sabun, <laughs> çikolata, çikolata, sabun, sabun, sabun.
Oğlum sabun çok fena yaladım baksana.
İğrenç yaladığın kısmı bana verme.
Şurası.
Hazır mısın? Çikolata, sabun, çikolata, sabun, çikolata, sabun, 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 sabun. Çikolata, sabun, çikolata, sabun, çikolata. Bak ama biraz elini şöyle aç.
Evet, evet.
Çikolata, sabun, çikolata.
İğrenç.
Bak. <laughs> Gördün mü?
Refleks bayağı iyi. Bir de geri çevir şimdi.
Nasıl korktun sen?
Bir de geri çevir şimdi. Aa, öğrendin ha.
Eve geldim, sevgi saati. Beni bir kokladı, şöyle eve girince ters ters baktı. Odin'in kokusunu aldı. <laughs> Aşkım. Anneciğim, gel, kulaklarını kaşımadık bugün. Kulaklarını kaşımayı o kadar çok seviyor ki. Bakın mest oldu. <laughs> Uy annem.
Eve geldik. Zezoş'un enerjisini de attım. İyice onunla da oynadım. Şimdi makyaj temizleme suyuyla şu makyajımı bir sileceğim. Zaten makyajımdan herhangi bir şey kalmadı ama olsun yine de sileceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz takip etmeyi, destek olmak isterseniz de beğenmeyi unutmayın. Videolarımın daha çok keşfete çıkması için beğeni çok önemliymiş. O yüzden videomu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olacağım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşürüz.